Şu an oradalar da gelesiye kadar geçerler tanker yanından.
Toplanan
Mercan'ın oradalar.
toplanan domatesler tırlara yükleniliyor. Nasıl domatesler lezzetli mi? Şerbet mi? Kolay gelsin.
Sağ olun.
İsmin ne? İsmin nedir?
Kardelen.
Kardelen.
Efendim.
Ee, kaç yaşındasın?
19 yaşındayım.
19 yaşında mısın?
Evet.
Çalışıyorsun.
Evet çalışıyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Memnun musun?
Evet çok memnunum.
Çok memnunsun. Para kazanıyorsun.
Tabii ki de.
Peki Kardelen, eee, okula gidiyor musun?
Hayır gitmiyorum.
Neden gitmiyorsun?
Öyle gerekiyordu maddi durumlardan dolayı okulu bırakmak zorunda kaldım.
Okulu bırakmak zorunda kaldınız.
Aynen.
Evet, evet. Peki bir şey soracağım. Eee, mevcut bu belediye başkanlarımızdan, eee, ne bileyim merkezi hükümetten, yerel hükümetten bir isteğin var mı?
Evet var yömye, yömyelerin zamlanmasını istiyorum. Hani nasıl diyeyim eee, çok fazla şey oluyor.
Ne ne oluyor?
Eee, böyle bazen sıkışıyorum. Mesela annemle beraber yaşıyorum. Annemle tek. Eee, abim askerde ona şey gönderemiyorum bazen sıkışıyorum para gönderemiyorum. Ev kirasına koşuyorum. Elektrik, su bayağı bir fırlamış zamlar zaten ayrı bir konu.
Mesela eve yetişemiyorum hani böyle biraz bir yömyeler mesela 180-200 olsa bile yeterli bence.
200 diyorsun versinler.
Aynen.
Yani 200 versin, asgari ücretin biraz üstünü istiyorsun.
Aynen.
T eee, anladım, anladım. Eee, sen şimdi evini geçindiriyorsun, doğru mu?
Evet doğrudur.
Başka mesela, eee, bakanlarımızdan, milletvekillerimizden neler istersin? Başka, başka mesela ye veyahut da yetişen çocuklar için sen diyorsun ki artık ben okuyamıyorum, eee, çalışamıyorum.
Evet.
Gerçi, eee, herkesin kısmeti ayrıdır. Kimileri okur, kimileri tarlada, kimileri masa başında. Bu a apayrı bir olaydır.
Evet.
Doğru mu?
Evet doğrudur. Mesela ne isterim böyle hani çocuklar okusun.
Hı hı.
Ee, hani buraya gelmesine aslında biraz nasıl diyeyim tarla da güzel bir şey aslında.
Hı hı.
Mesela nasıl diyeyim en azından hayat dersi öğreniyorsun.
Evet. Evet, evet.
Nasıl evini geçindirmeyi öğreniyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ailene destek çıkıyorsun. Ailen hani nasıl diyeyim zor olmuyor seni hani büyütmek için böyle nasıl diyeyim okumak için. Mesela okusaydım çaba gösterirdim şey yapardım. Bana onlar para gönderirdi ama ben kendim kazanıp kendi aileme bakıyorum. O da çok gururlu bir şey.
Peki okuyup da çalışsaydın, çalışıp da okusaydın ne olurdu?
Çalışıp da okusaydım o daha kötü olurdu bence.
He.
Neden kötü olurdu? Çünkü hem çalışıp hem okumak böyle artık e, herhalde böyle nasıl diyeyim psikolojim bozulurdu. Çalış, ev bir de hani o zaman olmazdı da bence.
Ha, diyorsun ki ben ben çalışacağım, eee, çalış ııı, çalışıp da para kazanacağım.
Aynen.
Artık bu benim kısmetim, bu benim geleceğim, bu benim, eee, işim artık diyorsun.
Aynen öyle.
Doğru mudur?
Evet öyle.
Eee, başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet var mesela burada çok güzel insanlar var.
Evet.
Hepsi birbirinden iyi, birbirinden saygılı. Büyüklerimiz var, annelerimiz, teyzelerimiz, nenelerimiz.
Hı hı.
Çok iyiler, birbirine sahip çıkıyorlar. Böyle bir toplumda olmam çok güzel bir şey. Sizin gibi patronlarımız aynı şekilde çok iyiler. Yani kendimle gurur duyuyorum, onlarla gurur duyuyorum. Öyle bir yere, öyle bir şeye sahip olduğum için.
Çok Sevgili Ali, eee, şimdi sizden görüştüğümde Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik dediniz.
Aynen öyle.
Evet. Bir anlatır mısınız lütfen?
Ya bir deneme yaptık.
Heh. Nasıl bir deneme? Yani bu denemeyi mi yaptınız yani?
Yani bu 8. ayın 15'inde bir domates başladık.
Evet.
Dikime dedik. Dikelim dedik olur mu olmaz mı diye.
Hı.
Allah da yardım etti bize. Gerçekten de çok güzel bir şey oldu.
Hı.
Yani birinci domates gibi İkinci ürünü de almaya çalışıyoruz şu anda topluyoruz yani.
Yani e, normal e, domatesmiş gibi ikinci domatesi de dü- şey, Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdiniz ve ekim yaptınız.
Yani yani yani.
Peki bu kadar e, kaç dönüm?
Burası 110 dönüm yer.
110 dönüm yeri ektiniz.
Evet. Evet.
Demediniz mi? Yani ya başarılı olamazsak bu kadar e, şeyimiz, emeğimiz, paramız boşa gider demediniz mi?
Dedik zaten onu göz önüne alarak yaptık zaten. Önce zarar etmeyi düşündük yani.
<laughs>
Almayı değil.
Önce zarar.
Tabii canım o- zarar almayı düşündük.
Allah Allah.
Yani.
Peki şimdi bu domatesler e, ilki gibi yani lezzetli. Az evvel tadına baktım.
Evet.
Lezzetli. E, maşallahı da var. Şöyle diyelim. Daha daha dallarında olmuşlar toplanıyor. Daha gerisi çok var maşallah. Çok da güzel verim yapmış bu.
Evet.
Evet. Şimdi e, gerçekten hiç farkı yok.
Aynı, aynı yaz domatesi gibi yazdan daha güzel kaliteli şu an.
Evet. Peki e, bunu mühendislerden mi, e, ziraatçılardan mı fikir aldınız? Kimlerden fikir aldınız da böyle
Bu fikri ben kendim karar verdim. Ondan sonra ziraatçılarla beraber uyguladık ve başarılı olduk inşallah.
başarılı oldunuz?
Yani.
E, Şimdi ekim nasıl, biçim nasıl iyi oldu mu? Mahsul iyi oldu mu?
Yani bir nevi güzel yani.
Yani zarar olmadı.
Yok yok zarar olur mu? Bu şu mevsimde domates Türkiye'nin hiçbir yerinde yok ki.
<laughs>
Tarlada domates şu anda Türkiye'de hiçbir yerinde yoktur.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani Türkiye'de bir ilk.
Bir ilki gerçekleştirdiniz.
Evet, evet.
Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ne diyeyim? Allah nasibini açık etsin.
Peki halka e, peki domates e, nereye göndereceğiz bunları?
Bu şu anda Urfa'ya gidiyor.
Urfa.
Urfa hale gidiyor.
Urfa.
Arkadaşlar alıyor. İrfan Bey.
Urfa. Evet.
Gelin buyurun İrfan Bey.
Gel, buyur kardeşim. Gel.
Arkadaşımız da Antalya'dan halcı.
Selamünaleyküm.
Şuradan gel, şuradan gel.
Al-
Evet.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Antalya'dan halcı.
Arkadaş mı?
Evet.
Ha.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Urfa'ya gönderiyor.
Urfa'ya götürüyoruz.
Aynen.
Aynen, aynen. Bir ayaklanalım biz şöyle bir şey yapalım.
Urfa'ya gönderiyoruz.
Evet. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla biz de şaşırdık yani hiç bu Türkiye'de dediği gibi eşi benzeri yok. Şu anda yani.